Merhaba sevgili pati severler. Bugün sizlere soyu çok çok eski zamanlara dayanan, e, hepinizin de Hachiko filmiyle gönlünde taht kuran Akita ırkını anlatmaya çalışacağım. Tabii Akita ırkı aslında artık ikiye ayrılıyor. Asıl bu soyu çok eskilere dayanan Akitalar şu an Japon Akitası, yani Akita Inu diye bildiğimiz ırktır. Amerikalılar birçok konuda olduğu gibi Japon Akitası'nın üstün özelliklerini görünce ondan daha da üstün bir köpek yaratmaya karar veriyorlar ve Japon Akitası'nı önce Alman çobanıyla daha sonra da Mastiff ırkıyla melezleyerek, yani eşleştirerek farklı bir ırka e, ulaşıyorlar. Bu ırkın adı da yanımda gördüğünüz Ghost isimli köpeğin ırkı olan Amerikan Akita. Ben şimdi daha evvelki yayınlarda sizlere Japon Akita'yı da anlatmıştım ama bugün daha çok Amerikan Akita'dan sizlere bahsetmek istiyorum. Amerikan Akitaların çocuklarla ve aileyle iletişimi nasıldır? Şöyle ki tabii Amerikan Akita zaten görüntüsünün de size gösterdiği gibi biraz daha sert karakterli, bekçilik özelliği olan ciddi bir ırktır. Dolayısıyla eğer onu biz ailemizin içine dahil edeceksek mutlaka küçük yaşta, yani küçük yaş dediğimiz kaçtır? üç dört ay olabilir, beş altı ay olabilir, yedi ay olabilir. Ama çok böyle bir buçuk iki yaşlarında, üç yaşlarında dahil etmememizde fayda var. Normalde ailesini korumayı çok seven, ailesini sahiplenen bir yapıdadır, özelliktedir. Çok çok fazla havlamayı seven bir ırk değildir. Biraz daha az havlayan bir ırktır. Çok böyle yılışıklığı, yalakalığı da seven bir ırk da değildir aslına bakarsanız. Bir tık daha e, bir küçük ırklarla kıyasladığımızda mesafeli bir ırk olarak da söyleyebiliriz. Fakat tabii ki sahiplerine sarılmayı, onlarla vakit geçirmeyi son derece sever ve ailesini dışarıdan gelecek kötülüklere, tehlikelere karşı da sonuna kadar sahiplenen bir ırktır. Amerikan Akita ırkının yaşam koşulları nasıldır? Öncelikle Amerikan Akita ırkı Ghost'tan da gördüğünüz gibi son derece güçlü bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla öyle çok fazla sıcaktan, soğuktan etkilenen bir yapısı yoktur. Ne fazla uzun tüylü ne de çok kısa tüylü.
Derisi de son derece serttir. Yani kolay kolay başka bir köpekle kavga ettiğinde bile dişin kolay kolay geçmediği, hatta aşı yapılırken iğnenin bile e, derisine zor e, geçtiği bir güçlü bir deri yapısına da sahiptir. Bu yüzden de dışarıda bakmayı tercih ederseniz çok fazla soğuktan etkilenmez. Tabii ki gelişmiş halinden bahsediyorum, yavru halinden değil. Öte yandan aynı zamanda evde de bakılabilir bir ırk. Neden? Çünkü hem aşırı hiperaktif derecesinde hareketli değil, hem de çok fazla tüy yapısı, çok aşırı tüy dökmeyen güçlü bir tüy yapısına sahip. Koku yapma özelliği de tabii bir miktar var ama e, bazı çok fazla koku yapan ırklar kadar derecesinde de değil. Dolayısıyla biz Amerikan Akita'yı hem dışarıda bahçede hem de evimizde apartman dairesinde besleyebiliriz. Tabii ki unutmamak lazım. Eğer oldu da evde beslemeye karar verirsek onun gün içerisinde e, enerjisini atması için dışarıya çıkartmamız lazım. Çünkü eviniz ne kadar büyük olursa olsun evinizin içerisi onun enerji atmasına yetmeyecek ve bizim sabah akşam ortalama yarımşar saat gibi dışarıya çıkartıp hem koşturarak hem gezdirerek hem tuvalet ihtiyacını karşılamasını hem de enerjisini atmasını sağlamamız gerekiyor. Amerikan Akitalar tabi ciddi ve biraz sert karakterli köpekler. Dolayısıyla diğer evcil hayvanlarla olan iletişimleri çok güçlü olmayabiliyor. Yani öyle benim bir sürü arkadaşım olsun, onlarla hoplayayım, zıplayayım, oynayayım merakında olan e, bir ırk değil. Tabii ki onların da bir arkadaşa ihtiyacı var ama diğer evcil hayvanlarla bir araya geldiğinde dikkat etmemiz gerekiyor. Normalde karakter olarak güçlü olduklarının farkındalar. Birçok defalar bir Amerikan ırkına sahipseniz onun e, diğer köpeklerin ona havladığında bile çok fazla onlara tepki göstermediğine şahit olabilirsiniz. Bu Amerikan Akitaların aslında kendilerine olan inanılmaz güvenlerinden kaynaklanıyor. Yani dışarıdan geçen ve ona havlayan bir köpeği şöyle bir bakar ve onun hiçbir zaman kendisiyle başa çıkabilecek güce sahip olmadığını, bir tehdit oluşturmadığını gördüğünde hiç havlamaya bile gerek duymadan genel olarak yoluna devam eder. Bu da aslında bizim onları dışarıda gezdirirken, dolaştırırken işimizi kolaylaştırıyor. Ben defalarca böyle havlamaktan kendini yırtan başka köpeklerin yanında kendi Amerikan Akita'mın dışarıda köpekler havlayarak kendini yırtarken hiç onlarla ilgilenmeden yoluna devam ettiğine şahit olmuşumdur. Dolayısıyla çok tepkili değildir, çok arkadaş canlısı da değildir.
Onların e, bir araya geldiğinde Amerikan Akita'nın biraz kontrollü olarak tepkilerini ölçmek ve e, oyun oynamaya mı çalışıyor yoksa biraz kızdı mı, sinirlendi mi şeklinde tanıştırmalarda biraz daha sahibinin bu konuda dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Amerikan Akitalar eğitilebilirlik olarak nispeten biraz eğitmenlerini zorlayabilen ırklardır. Yani eğitim alırlar ama biraz zorlayabilirler. Burada bazı önemli noktalar var. Nedir bunlar? Öncelikle mutlaka ve mutlaka bir Amerikan Akita'nın eğitimine çok erken yaşlarda başlamak gerekiyor. Mümkün olan en erken yaşlarda. Yani ben dört beş aylıkken rahatlıkla başlanmasını tavsiye ediyorum. Onun dışında karakter yapıları çok dominanttır. Yani gerçekten köpek ırkları içerisinde en dominant, en kendine güveni fazla olan ırklardan bir tanesidir. Dolayısıyla bizim birazcık komutlarımızı sert vermemiz ve üzerinde kesinlikle ve kesinlikle otorite kurmamız gereken ırklardan bir tanesi. Üzerinde otorite kurmazsak rahatlıkla sizin üstünüze çıkıp o sizi bir üstünüz veya patronunuz gibi görebilir, size yaptırımlar uygulamaya çalışabilir. Bunu göz önüne aldığımız için de zaten eğitimine çok erken başlıyoruz ve eğitimini de nispeten çok böyle ödül kullanarak değil de onun üstünde olduğumuzu daha küçük yaşlardan ona hissettirerek yapmamız gerekiyor. Yani çok nazlı bir ırk değil, kızmaktan ve ceza vermekten korkmanız gereken bir ırk değil, tam tersine bunları yapmanız gereken bir ırk. Yoksa siz ne olduğunu anlayamadan sizin üstünüzde kendini hissedebilir. Sizi zayıf görürse eğer. Bunun önemli altını çiziyorum. Onun dışında da biraz daha eğer yumuşak huylu olsun e, dediğimizde tabii dişi bir Amerikan Akita tercih edebiliriz. Çünkü erkekleri biraz karakter olarak daha da sert. Temel itaat eğitimini rahatlıkla alır. İleri itaat eğitimi dediğimiz tasmasız eğitimleri de aynı şekilde rahatlıkla alabilir. Ama e, tabii bir Amerikan Akita'yı dışarıda, sokakta tasmasız olarak gezdiremeyeceğimiz için bu eğitime ne kadar ihtiyacı var ona artık sahiplerinin karar vermesi gerekiyor. Bodyguard alan koruma dediğimiz koruma eğitimleri de aslında bir Amerikan Akita'nın zaten doğuştan, genel olarak söylüyorum, doğuştan sahip olduğu şeyler. O yüzden bir bodyguard alan koruma eğitimi alıp almamasını sahibinin iyi düşünmesi lazım. Çünkü zaten doğuştan sert bir yapısı, dominant bir yapısı olduğu için bodyguard eğitimleriyle de Onu tetiklemek ne kadar doğrudur, yanlıştır, onu artık sizin e, bunu genel olarak söylemek yerine sahip olduğunuz Amerikan Akita'nın şahsiyetine göre, özelliklerine göre eğitmeninizin karar vermesinde fayda var. Amerikan Akita'nın tüy yapısı oldukça kürklü ve Hayır. sert bir tüy yapısına sahip. Bu tüy yapısı onu hem sıcağa karşı e, koruyor hem de soğuğa karşı koruyor aslına bakarsanız. E, derisi de son derece sert bir deri yapısına sahip. Bir köpekle kavga ederse e, diş bile geçmeyen, e, bizim aşı iğne yapmakta bile zorlandığımız son derece sert de bir deri yapısına sahip. Bu deri ve tüy yapısı onları hem sıcaktan hem de soğuktan koruduğu için Akitalar aynı zamanda hem dışarıda hem içeride beslenebiliyor. Renk yapısına bakarsak genelde tek renkten oluşmuyorlar. Genelde ortalama iki renkten oluşuyorlar. Kahverengi beyaz, yani illa bir beyaz renk oluyor içinde bu renklerin. Kahverengi beyaz oluyor, siyah beyaz oluyor, grimtrak beyaz oluyor, paftalı renklere sahip oluyor ve suratlarında genel olarak e, Ghost'ta da gördüğümüz gibi siyah bir maskeye sahip oluyorlar. Birçok yavrunun da enteresan bir şekilde kuyrukların ucunda böyle bir beyazlık oluşuyor. E, dolayısıyla da renk yapıları oldukça birbirinden değişken. İlk defa Amerikan Akita sahiplenecek ailelere önerilerim nelerdir? Dominant bir köpek olduğunu bir kere bileceğiz. Yani çok kolay ve çok basit bir ırkı edinmiyoruz. Bunu bileceğiz. Dolayısıyla benim buradaki ana önerim, çok da tecrübeniz olmadığı için bir erkek Akita edinmek yerine bir dişi Amerika Akita edinmeniz olacaktır. Neden? Çünkü dişiler her zaman için bütün ırklarda daha yumuşak huyludurlar. Daha kontrol etmesi, e, aileyi sahiplenmesi her zaman için dişilerin daha kolay olmuştur. Dışarıda dolaştırırken de e, başka köpekler, etraftaki başıboş köpekler de genelde erkek köpeklere daha hızlı, daha fazla tepki gösterirler. Dolayısıyla dolaştırmak da daha kolaydır. Aynı zamanda karakter kadar fiziksel gücü de dişilerde biraz daha az olacağı için erkeklere nazaran bizim onu kontrol etmemiz o yönden de daha kolay olacaktır. Benim eğer ki iyi bir bekçi köpeğine sahip olmak istiyorum, aynı zamanda ben onu evimde de bakacağım e, diyen kişilere biraz sert ve otoriter olmak kaydıyla, bunun altını çiziyorum, dişi bir Amerikan Akita sahibi olabilirsin.